Ben uzman doktor Taner Akyol. Probiyotikleri besinlerle alınabilen, doğru tüketildiğinde sağlığımıza olumlu katkılar sağlayan canlı organizmalar olarak tanımlayabiliriz. Probiyotik besinler bağırsak florasını düzenleyerek ishale, kabızlığa, gaz ve şişkinliğe iyi gelir, kilo vermenize destek olur, alerjiyi azaltır, kansere karşı koruyucu etki gösterir, bağışıklığınızı güçlendirir. Probiyotik içeren besinlerin başında ise yoğurt gelir. on milyar faydalı probiyotik barındıran Otat içilebilir probiyotik yoğurttan günde en az bir kez tüketmenizi özellikle tavsiye ediyorum.
Ben uzman doktor Harika Uğurtay. Yetişkinlerde bağırsak mikrobiyotası stabildir. Yaşlanmayla beraber yetersiz hale gelir ve yaşlılarda bağışıklık düşer. Sindirim sistemimizin gizli kahramanları probiyotikler, bağışıklık sisteminin olgunlaşmasında ve gelişmesinde rol oynar. Bağırsakların endokrin fonksiyonlarını destekleyerek insülin duyarlılığında iyileşme yapar. Probiyotik içeren besinlerin başındaysa yoğurt gelir. on milyar faydalı probiyotik barındıran Otat içilebilir probiyotik yoğurttan günde en az bir kez tüketmenizi özellikle tavsiye ediyorum.
Ben uzman doktor Harika Sönmez. Probiyotikler bağırsakta sağlıklı bir mikrobiyota oluşumunda çok önemli role sahiptir. Ve böylece çocuklarımızın bağışıklık sisteminin güçlenmesinde, sindirim sisteminin düzenlenmesinde, alerjide ve birçok hastalığa karşı korunmasında yardımcı olur. Probiyotik içeren besinlerin başında ise yoğurt gelir. on milyar faydalı probiyotik barındıran Otat içilebilir probiyotik yoğurttan günde en az bir kez tüketmenizi özellikle tavsiye ediyorum.
Ben doçent doktor Oktay Karaköse. Tüm dünyada yaygın olarak görülen kolorektal kanserler tüm kanserler arasında ölüm oranında ikinci sıraya ve görülme sıklığında üçüncü sıraya yerleşmiştir. Probiyotikler bağırsak florasını düzenleyerek kanser yapıcı süreçleri azaltır, kansere karşı koruyucu etki gösterir, bağışıklık sistemini güçlendirir. Probiyotik içeren besinlerin başında ise yoğurt gelir. on milyar faydalı probiyotik barındıran Otat içilebilir probiyotik yoğurttan günde en az bir kez tüketmenizi özellikle tavsiye ediyorum.
Ben uzman doktor Özgür Ecemiş. Probiyotikler yeterli dozlarda ve uygun periyotlarda kullanıldığında konakçıya faydalı etkiler sağlayan güvenli mikroorganizmalardır. Probiyotikler bozulmuş bağırsak mikrobiyotasının normalleşmesini sağlayarak ishal, kabızlık, karın ağrısı, gaz ve şişkinlik gibi problemlerin önlenmesini sağlar, yaşam kalitesini artırır. Probiyotik içeren besinlerin başında ise yoğurt gelir. on milyar faydalı probiyotik barındıran Otat içilebilir probiyotik yoğurttan günde en az bir kez tüketmenizi özellikle tavsiye ediyorum.